Evet. Dernekler Birliği kahvaltı programımızın röportajları devam ediyor. Sağımda ve solumda iki tane Baba Kartal başkanımı aldım yanıma. Manisa Başkanımız Barış burada. Aksaray'dan Melih kardeşim burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selçuk abicim, hoş bulduk.
Hoş geldin Barış.
Hoş bulduk Selçuk abicim.
İkinize de ortak soruyorum. Öncelikle kahvaltı programı ve Dernekler Birliği.
Öncelikle bu güzel organizasyon için e, emeğe geçen, başta sizler olmak üzere emeğe geçen herkese gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ben Dernekler Birliği'ne e, son üç senedir katıldım. E, son üç senedir dernek başkanlığı görevini icra ediyorum. Aksaray Beşiktaşlar Derneği olarak katılıyorum. E, bu grupla, bu birlik, birliktelikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. Hani çok sıcak, çok samimi bir ortam var. Çok güzel organizasyonlar var. Hani yeri geliyor e, İzmir'deki bir depremde hemen organize bir şekilde olunabiliyor ve bir battaniye yardımı yapılabiliyor. Ya da diğer bir e, sosyal faaliyette çok hızlı bir şekilde aktif alınabiliyor. E, Dernekler Birliği gerçekten e, çok önemli bir oluşum. E, bundan beş altı sene öncesinde değerli abilerimle başladı bu Dernekler Birliği. Bizler de katıldık. E, bu grubun bir parçası olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. İnşallah birlikte daha çok güzel işler yapacağımızı ümit ediyorum.
Aksaray'daki bütün kartallara selam söylüyoruz.
Çok teşekkürler.
Melih Başkan teşekkür ediyorum. Barış, son senelerde büyük bir atak yaparaktan tek seferde altmış genel kurulu üyesi yaptın.
Ee, evet, evet, evet başkanım.
Ee, uzun zamandır daha önce yapılmayan üyelikten dolayı küskün Manisa'da insanlar vardı. Onları bir araya topladın. Öncelikle sana birliği, birlik adına, birlik genel sekreter adına teşekkür ediyorum. Kendi adıma ve camiam adına. Bugünkü kahvaltı ve bir Dernekler Birliği'nden senden ne düşüncen var?
Ben de on iki yıldır e, dernek başkanıyım. E, Dernekler Birliği'ne katıldığımdan beri hayatımızda ve dernek, derneğimizde çok şeyler değişti. Selçuk Başkanımın, Hüseyin abinin sayesinde e, iyi bir oluşum içerisine girdik. E, bu kahvaltı organizasyonunda bir arada olduğum için onlara çok teşekkür ederim. Ali Başkan'a da bizi ağırladığı için çok teşekkür ederim. E, sonuna kadar hep beraberiz. İyi ki varsın abi.
Teşekkür ediyoruz. Buradan hem Manisa'ya hem Manisa'daki Kartallara çok selam söylüyoruz.
İşte dimdik, tarihi bir daha yazmaya geldik.